Evet, herkese merhaba. Ee, Python serisi ödev iki uygulamasını yapacağız. Ee, haydi başlayalım. Evet, daha önceki videoyu izlemişsinizdir diye umuyorum. Ee, ödevi söylemiştim nasıl olacağını. Onun için resmi de buraya açtım. Ee, şöyle bir ekran gözüküyor mu onu bir kontrol etmek istiyorum. Ekran gözükmüyor. Ekranı bir verelim. Şöyle yapayım. Ekranı vereyim. Evet, şu an ekran gözüküyor olması lazım. Şimdi daha önce görseli gö şöyle gösteri, görseli göstereyim. Bir önceki videoda anlattım. Onun ben Spyder'da zaten kodunu yazmıştım. Şimdi bunu siz videoyu duraklatıp bakabilirsiniz. Ben şöyle yavaş yavaş geçeyim. Siz isterseniz durup ne yaptığıma bakabilirsiniz burada. Şimdi onun dışında benim yapmak istediğim şu anda yeni bir dosya açıp Sublime Text'te bunu yapmak istiyorum. Onun üzerinden gerçekleştirelim. Şöyle geliyorum. Şöyle sildim. Yeni bir tane açıyorum. Text dokümanı açıyoruz. Buraya ödev ödev iki yeniliyorum. Sondaki T X T'yi silip P Y yapıyorum. Değiştirirsin. Evet. Şimdi burada sizde bu uzantısı gözükmeyebilir. Onu buradan açıp kapatıyorsunuz arkadaşlar. Açtım uzantısını. Sublime Text'i açtım. Sublime Text bu şekilde gözüküyor. Bunun üzerinde ödevi şimdi gerçekleştireceğiz. Ee, ödevde ne yapacakmışız? Şöyle ödevi açalım. Geleceğiz. Ee, asla yenilmeyen tahmin programı. Geliyorum. Ee, ne yapacakmış ilk başta? Aklından sıfırdan on ikiye kadar bir sayı tut. Şunu direkt kopyalayıp yapıştırayım. Yapıştırdım. Hatta şunu şöyle biraz daha düzgün gözüksün, estetik dursun diye şöyle yapabilirim. Bir sayı tut. Ben kazanırım. Unutma, ben her zaman kazanırım yazmış. Onu da yazalım. Böyle gelelim. Daha sonra ne, ne diyecek? Input denemek istiyor musunuz? Verisini seçeceğiz. Şöyle geliyorum. Ee, buna so başlama sorgu diyorum. Başlama sorgu eşittir. Input denemek istiyor musunuz? Nokta lower. Bu lower'ı koymanın sebebi daha önceki videolarda söylemiştim. Bu tüm harfleri e, küçültüyor. Dolayısıyla biz bu sorgulamaları yaparken hayır ya da küçük hayır, büyük hayır işlerini yaparken bizim işimize yarayacak. Başlama sorgu denemek istiyor musunuz diye sorduk. Şöyle iki nokta koyalım. Şimdi geliyoruz. If başlama sorgu başlama sorgu eşit eşitse evet. Burada bir işlem gerçekleştirecek. Hayırsa yine bir işlem gerçekleştirecek. Bakıyorum. Evet diyorsa devam edecekmiş. Hayır diyorsa korkacağını biliyorum, beni yenemezsin. Direkt burayı kopyalayayım. Şöyle yapıştırayım. Korkacağını biliyorum, beni yenemezsin. Peki evet derse ne yapacağız? Geliyoruz. Evet derse şu ifade yazacak.
Print. Böyle yine bundan açalım. Şöyle. Tamam. E, sıfır on iki arası bir sayı tut dedik. Daha sonra sorgu kısmına da geçeceğiz. Sorgu yapalım. Geliyorum. Sorgu eşittir. E, input. Şimdi soracağım. Sorgu kısmı bu şekilde. İlk başta sayı beşten büyük mü diye soralım. Tuttuğun sayı, şurayı şöyle bir e, kopyalayayım da sonra işime yarayacak çünkü. Tuttuğun sayı beşten büyük mü? Soru işareti bu şekilde yapacak. Şimdi bundan sonra sorguluyoruz. Kişi ne demiş? Evet mi demiş? Hayır mı demiş? Evet derse bir olay gerçekleşecek. Ee, hayır derse başka bir olay gerçekleşecek. Geliyorum. beşten büyük mü? Evet dedi, durumu yapalım. Şöyle geliyorum. Evet dediyse ne yapacak? Ee, sayı çift mi diye soracak. Gelelim buraya. Tekrar bir sorgu. Tuttuğun sayı e, çift mi diye soralım. Buna da sorgu eşittir. Evet demiş, hayır mı demiş. Ona bakıyoruz. Evet dediyse bir olay olacak. Hayır dediyse başka bir olay olacak. E, tuttuğu sayı eğer beşten büyük şey büyük ve e, çift dediyse e, evet dediyse devam edelim şöyle. Buradan. Evet dediyse ne olacak? E, sayı beşin katı mı diye soracakmış. Onu da yapalım. Bakın fark ettiyseniz hepsini sorguya eşitliyorum. Bunun sebebi dediğim gibi RAM'de boşa e, yer kaplamaması için. Yani değişken, koyduğum değişken. E, tuttuğun sayı beşin katı mı? Sorusunu sorduk. E, ne oluyor? beşin katıysa evet derse cevap on olacak. Gelelim if sorgu eşit eşit. Evet. E, cevap eşittir on değil. Evet on. Else de eğer değilse de şu kısmı şuraya geçiyoruz. Buradan alıyor sayı sekizin katı mı diye soruyor. Gelelim tekrar sorgu eşittir input tuttuğun sayı sekizin katı mı? Bunu sorduk. Daha sonra evet hayır demediğine bakalım. Deyip demediğine. Evet derse bir olay olacak. Hayır derse başka bir olay olacak. Tuttuğun sayı sekizin katı mı dedi. Evet derse cevap direkt sekiz çıkacakmış. Geliyorum buraya. Cevap eşittir sekiz diyorum. Hayır derse e, sayı ondan büyük mü diye soracakmış. Geliyorum buraya. Tekrar sorgu diyorum. Input. Hatta şöyle şöyle sileyim. Kopyaladım, yapıştırayım. Tuttuğun sayı ondan büyük mü? Bunu sordum. Daha sonra aldığı cevaba göre de bir koşul gerçekleştireceğiz.
Ee, bakalım. Tuttuğum sayı ondan büyük mü? Evet derse cevap on ikiymiş direkt. Cevap işte on iki. Hayır dersi de hayır dersi de e, cevap altı oluyormuş. Tamam. E, şimdi burayı yaptık. Şu kısmı da yapmıştık. E, ne oldu? Şu, şurayı tamamlamış olduk. Şu kısmı tamamlamış. Şuraya kadar geldik. Sayı çift mi kısmındayız. Yani sayı beşten büyük mü? Sayı çift mi? Geliyorum. Sayı beşten büyük mü? Sayı çift mi? Bakın şurada bu sorgu olduğu yere geliyorum. Şu kenara geldim. Şuna tıkladım. Burayı kapattım. Yani evet olan kısmı doldurdum nasıl olsa. Şimdi hayır kısmına geliyorum. Yani şu doldurduğum kısmı kapattım. Şuradan devam edeceğim şimdi. Şimdi burada ne soracağız? Ee, sayı, tuttuğu sayı çift mi diye hayır cevabını verdi. Sayı asal mı diye devam edeceğiz. Geliyorum. Sorgu eşittir. Input tuttuğun sayı asal mı? Sordum. Yine sorguluyoruz bunu. Sorgu evet mi? Evetse bir olay gerçekleşecek. Hayırsa başka bir olay gerçekleşecek. Tuttuğum sayı asal değilse direkt dokuzmuş. Direkt şuraya dokuz yazıvereyim. Cevap eşittir dokuz. Yok evet demişse sayı ondan büyük mü diye soracağım. Tuttuğun sayı ondan büyük mü diye soruyorum. Ee, yine koşul ifademizi koyuyoruz. Sorgu eşit eşit. Evet ise bir olay gerçekleştir. Hayır ise başka bir olay gerçekleştir. Tuttu sayı ondan büyükse cevap on birmiş. Geliyorum. Cevap eşit on bir. Ee, hayırsa cevap yediymiş. Buraya gelip cevap yedi yazıyorum. Tamam, bu kısmı da tamamlamış olduk. Burası bitti. Yani sayı beşten büyüktür kısmı bitti. Şimdi geliyoruz. Tuttuğun sayı beşten büyük mü? Evet kısmı bitti. Şurayı kapatıyorum. Şimdi hayır kısmına geldik. Tuttuğum sayı beşten büyük değilse şu kısım olacak. Ondan sonra ne var? Sayı e, çift mi sorusu var. Geliyorum. Sorgu eşittir. E, input tuttuğun sayı çift mi diye soruyorum. Eğer tuttuğu sayı çiftse, yok değilse başka bir şey yap. Tuttuğu sayı e, şu alt tarafı yapalım isterseniz. Şu, e, şu tarafı yapalım. Bu tarafı yapalım. E, tuttuğu sayı evet çiftse e, bir işlemler olacak. Şuraya geliyorum. Evetse. Ne olacakmış? A, sayı asal mı diye soracak. Geliyorum tekrar sorgu eşittir. Input tuttuğun sayı asal mı diyorum. Evet veya hayır mı dediğine bakalım.
E, tuttuğun sayı asal mı? Evet dediyse cevap direkt ikiymiş arkadaşlar. Şöyle cevap eşittir iki diyorum. Yok hayır dediyse sayı sıfırdan büyük mü diye soracak. Geliyorum buraya tekrar. Sorgu eşittir input tuttuğun sayı e, sıfırdan büyük mü? Sıfırdan büyük mü diye soruyorum. E, daha sonra evet demişse ne olacak? Tuttuğun sayı sıfırdan büyük. Evet dedim, cevap dört. Yok evet dememişsen cevap sıfır. Cevap eşittir sıfır. Tamam, bu kısmı da tamamladım. Ee, sayı çift mi'nin evet kısmı tamamladık. Şimdi hayır kısmına bakalım. Şöyle geleyim. Ee, tuttuğum sayı çift mi? Evet kısmı tamamladık. Burayı kapatıyorum. Hayır kısmına geliyorum. Tuttuğum sayı çift değilse ne sormuşum burada? beşin katı mı diye sormuşum. Geliyorum. Sorgu eşittir input tuttuğun sayı beşin katı mı? Bunu sordum. Sonra evet mi hayır mı demiş. Tekrar ona bakıyorum. Tuttuğun sayı beşin katı mı? Evet derse direkt cevap beş çıkıyormuş. Cevap eşittir beş. Yok hayır derse sayı asal mı diye soracakmış. Sorgu eşittir input tuttuğun sayı asal mı? Evet dediyse bir olay. Hayır dediyse başka bir olay. Tuttuğun sayı asal mı? Evet dediyse cevap üçmüş. Hayır dediyse cevap birmiş. Tamam. Şimdi burayı da hallettik. Dolayısıyla şu an tüm kodu aslında ben halletmiş oldum. Ee, şöyle yaparsam kodun temel sorgu mantığı burası. Ee, bu e, Sublime Text'in bir özelliği. Buradan açıp kapatabiliyoruz. Ee, bu şekilde daha e, toplu çalışabiliyorsunuz. Yani kafanız karışmayabilir. E, yani Spyder'dan da yapabilirsiniz. Orada sıkıntı olacağını sanmıyorum. Şimdi bu burası bitti. E, geri kalan kısma bakalım. Ne yapacakmışız? Sorgu. Tuttuğun sayının tahmini yapılacak. Şimdi tahmin kısmına geçelim. Şimdi burada şu kısımdan itibaren yaptık. Kod devam etti. En son nereye geldi? If else kısmından atladık. Şöyle geldik. Buraya geldi. Şimdi bana burada soru soracak. Print tuttuğun sayı, ben atayım. Tuttuğun sayı diyorum. Sonra nokta format ile buranın içine cevabı yazıyorum. Sonra tekrar geliyorum. Print Gerçi burayı e, şey yapmama gerek yok. Burada ne yapacağız? Bakalım. E, tahmin doğru mu diye sormamızı istiyor. Soralım. Yine sorguya atıyorum. Ondan sonra yukarıda sorguyu kullandığım için artık işim kalmadı. Input. Şöyle geliyorum. Tahminim doğru mu diye soruyoruz. Şimdi tekrar burada if sorgu eşit eşit evet ise bir olay gerçekleştireceksin. Hayır ise başka bir olay gerçekleştireceksin. Geliyorum. Hayır girildiyse şunu yazacakmış. Geliyorum, bunu hemen şöyle kopyalayayım. Hayır girildiyse buraya yazıyorum. Evet dediyse print nokta nokta adımda ne olduğunu buldum. Şimdi burada nokta nokta adımda ne olduğunu, yani kaç tane soru sorduğunu bulmamız lazım. Onun için şöyle geliyorum. Şuraya bir tane step diye bir şey eşitliyorum. sıfır diye başlatalım. Kod başladığında sıfır olsun. Daha sonra her sorgudan sonra bunu bir arttırayım. Mesela şurada beşten büyük mü demiş. Sorgudan sonra gelip buraya ne diyorum? Step artı eşittir bir diyorum. Bunu kopyalayayım. Daha sonra her sorgudan sonra şöyle yapıştırırsam tamam olacaktır. Şöyle yapalım. Bunu siz farklı yapmış da olabilirsiniz. Gerçi ben size e, fonksiyonları belirledim. Kendi yazdığım fonksiyonları. Orada çok daha kolay yapabilirdik bu işlemi. Ama ben sizin şu anda e, anlattığım konuya e, paralel olarak ödev verdiğim için e, bildiğiniz şeyler üzerinden gitmeye çalışıyorum. O yüzden kod biraz uzun olabilir. Ona çok takılmayın. Buraları dolduralım. Tamam. E, adımları yazdık. Şimdi burada, bana burada diyeceği şey şu, evet derse. Ne diyecekmiş burada? Nokta nokta adımda ne dediğini şöyle diyelim. Print. Tuttuğun sayıyı e, adımda tahmin ettim. Bu şekilde yazalım. Burada gelip nokta format. Buraya step yazalım. Daha sonra e, eğer üç adımda yaptıysa kolay. Şöyle yazalım. If step eşit eşit e, nedir? üç ise print. Direkt şunu kopyalayıp yapıştırma yaparsam daha kolay olacak. Kolaydır. Kolaydı. If step eşit eşit dört ise ne olacak? Burası olacak. Onlar da değilse ne olacak? Şurası yazacak.
Ee, tamamdır. Burası e, tamam. Onun dışında ne kaldı? Onun dışında e, şu kaldı. Şimdi biz burada başlama sorgu yapıyoruz. Başlama sorgu evet diyoruz. Başlama sorgu if şeyse diyelim. Ee, başlama sorgu başlama sorgu eşit eşit hayır veya başlama sorgu eşit eşit e, hayır ise. Burayı neden böyle yaptım? Çünkü ben burada lower e, yani şu şurada kullandığım lower'la e, benim şu yazdıklarımı, mesela şuraya örnek veriyorum. Hayır yazdığım zaman bunu yine doğru kabul edecek ama ben şöyle yazmış olsam bunun lower fonksiyonundan sonraki hali şu şekilde alacak arkadaşlar. Hayır yazacak. Çünkü İngilizce karakter olduğu için bu i'yi küçülttüğü zaman i'ye çevirecek. Dolayısıyla ben bundan kurtulmak için böyle bir şey yaptım. Buraları istiyorsanız şöyle parantez içine alabilirim. Şöyle bir fonksiyonu var mıymış? Evet. Bu şekilde alabilirim. Hatta tümünü de yine bir e, parantez içine alsam sanırım daha güzel gözükebilir. Bu şekilde. Eğer bu da değilse bana diyecek ki e, burada korkacağını biliyordum diyecek. O zaman farklı bir kelime girmiş. Ne diyecek? E, lütfen sadece lütfen cevaplara evet, evet veya hayır şeklinde cevap veriniz. Bu şekilde. Şimdi bunu biraz daha süsleyebilirdik. Ben bunu e, süslenecek bir yeri kaldı mı? Yani bilmiyorum, süslenebilir. Ben şimdi bunu bir çalıştırıp bir denemek istiyorum. Şöyle açıyorum komut sistemcimi. E, kodumun olduğu dizine gidiyorum. Buraya geldim. E, ne var? Ödev iki. Ödev iki. Burada ne var? Ödev yeni. Python iki ödev yeni. Çalıştırdım. Şimdi burayı hep beraber şöyle bakalım. Şöyle büyütelim. Ee, dedi ki aklına sıfır on ikiye kadar bir tam sayı tut. Ne tuttuğunu bilirsen ben kazanırım. Unutma, ben her zaman kazanırım. Denemek istiyor musun? Hayır diyelim, bir bakalım. Hayır dedim. Lütfen cevaplara evet veya hayır şeklinde cevap veriniz. Demek ki burada bir yanlış yaptık. Çünkü böyle dememesi lazımdı. Buraya geliyorum. Bakalım nerede yanlış yaptık. Evet, burada yanlış yapmışız. Burada bir şu şekilde olacaktı. Evet veya hayır. Evet, burada bir hata yapmışım. Burayı kaydedeyim. Şöyle tekrar çalıştırayım. Hayır diyeyim. Bakalım ne olacak. Denemek istiyorum sana. Korkacağını biliyordum. Beni yenemezsin. Tamam, burası doğru. Tamam, evet diyerek giriş yapalım. Evet dedim.
E, sıfır on iki arasında bir sayı tut. Tutalım mesela e, bir tutalım. Tuttuğun sayı beşten büyük mü? Hayır. Çift mi? Hayır. beşin katı mı? Hayır. Asal mı? Hayır. Tuttuğun sayı bir. Doğru mu? Şimdi ilk başta doğru diyelim. Evet. dört adımda da tahmin ettim. Güzel. bir, iki, üç, dört diyor. Tam doğru, dört adımda yapmış. Şimdi bir de bunun e, yalan söyleyelim bakalım ne diyecek. Hayır. E, çift mi? Hayır. beşin katı mı? Hayır. Asal mı? Hayır. Tuttuğun sayı bir. Doğru mu? Şimdi hayır diye yalan söyleyelim. E, sorulama cevapları vermediğin için ben kazandım. Doğru cevaplar vermediğin için ben kazandım. Doğru, bu da doğru çık-, şey, e, çıktı verdi. Şimdi bir de mesela ne diyeyim? on ikiyi deneyebiliriz. Ya da şurada e, evet on iki deneyebiliriz. beşten büyük mü? Evet. Çift mi? Evet. E, beşin katı mı? Hayır. sekizin katı mı? Hayır. ondan büyük mü? Evet. Cevap tuttuğun sayı on iki mi? Doğru. Evet doğru. beş adımda doğru tahmin ettim. bir, iki, üç, dört, beş. Evet bu şekilde yapıyor. Diğerlerini kontrol etmeye gerek yok sanırım. Ya da hadi bir de sıfırda kontrol edelim. En son o da aradan çıksa. beşten büyük mü? Hayır. Çift mi? Evet. sıfır çift bir sayıdır. Asal mı? Hayır. E, sıfırdan büyük mü? Hayır. Tuttuğun sayı sıfır doğru mu? Evet. E, bu şekilde uygulama bu şekildeydi. Ben bunu e, Sublime Text üzerinden de bu şekilde size gösterdim. Burada e, yani şu, şu e, yapış şekli daha fonksiyonel olduğu için bunu gösterdim. Bunun dışında süslemeler yapılabilir. E, benim diğer önceki yazdığım kodu yine ben şöyle yavaşça ekranda göstereyim. Siz ona da bakın. Bunu Spyder üzerinde yazmıştım. Bir önceki videoda e, göstermek için, denemek için. Bu şekilde şu ifade e, bir tab atıyor. dört tane boşluk demek. Yani süslendirmeler yapılabilir. Geri kalan sizin e, şey kendi yapışınızda. Eğer doğru çalıştıysa bu yani şu yazılar yazması da olur. If yapılar doğru çalışıyorsa, sizin tahmininizi yapıyorsa yapabildiyseniz e, tebrikler. Yani if yapısını anlamışsınız demektir iç içe if yapılarını. E, onun dışında sizin kodunuz farklı olabilir. Önemi yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.